Bugün sizlere Herbalife Süper Shaker kullanmayı göstereceğim. Shaker'ı açıyorsunuz. İçinden parçalar çıkıyor. Gördüğünüz gibi buraya shake yapmak için önce su koyuyorsunuz. Burada milimler var. Yapacağınız kadar suyu koyuyorsunuz. İçine karıştırıcı atıyorsunuz ve kapağını kapatıyorsunuz. Bu parça günlük almanız gereken tabletleri koymak için olan parça. Günlük kullanmanız gereken tabletleri buraya bu şekilde koyuyorsunuz. Bunu bu şekilde kapatıyorsunuz. Bu parçaya da shake'inizi koyuyorsunuz. Bunu da kapatıyorsunuz. İsterseniz bu parçayı buraya, buraya takarak bu şekilde elinizde ya da belinize takarak kullanabiliyorsunuz.